Şimdi diyabette ilk olarak risk faktörleriyle dilerseniz başlayalım. Tip bir diyabetten başlayalım hocam isterseniz. Risk faktörleri nelermiş? Çocuk veya gençseniz, bu hastalığa sahip bir ebeveyniniz veya kardeşiniz varsa, hastalıkla bağlantılı belirli genleri eğer taşıyorsanız tip bir diyabete yakalanma olasılığınız daha yüksektir. Tip iki diyabette ise buradaki faktörler daha da e, aslında e, anlaşılır oluyor. Fazla kilonuz varsa, kırk beş veya daha büyük yaştaysanız, genetik yatkınlığınız varsa, fiziksel aktivite eksikliğiniz varsa, gebelik diyabete öyküsü varsa, prediyabet mevcutsa, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol veya yüksek trigliserit varlığında tip iki diyabete yakalanma olasılığımız birazcık daha artıyormuş.
Yani aslında bunlar metabolik sendrom dediğimiz bir parça. Diyabetin de işin içinde olduğu şişmanlık, yani obezitenin, tansiyonun, kolesterol bozukluğunun, fiziksel inaktivite. Ee, ama hep dediğim bir şey var. Acaba bunlar yüzde ne kadar? Bunlar olayın yüzdesini arttırıyor. Ama ben hep artık hani bugünlerde daha dominant bir laf gelişti ya.
Hmm.
Kişinin iyilik halini korumaya yönelik bütünleyici ve fonksiyonel tedaviler.
Doğru.
yirmi birinci yüzyılın tıbbının gittiği yön.
Hı hı.
Yani ben sadece yüksek şekeri tedavi edecek ilaç değil, ben niye yüksek şekere sahibimi ortadan kaldıracak. Madem bu risk faktörleri varsa acaba bunlar ortak bir kökenden çıkan değişik sonuçları bulan bir iltihabi mekanizmalar mı?
Hmm.
O zaman hem kiloyla savaşacağım, hem stresle savaşacağım, hem benim işte fiziksel inaktivitemle savaşacağım.
Evet.
Hem de bu diyabet için bütün bu masadaki dengeyi kendime ait kurup tüm risk faktörlerine savaş açmalıyım.
Evet, diyabetim var deyip bu hastalığı benimsemek ve ilaçlarla tedavi olmak dışında yapabileceğimiz şeyler olduğunu biliyoruz. Özellikle de beslenme konusunda ve galiba bu beslenme konusunda yapılması gerekenler, o gidilmesi gereken yola uyulmadığı için mi birazcık da ilaçlarla yaşamaya mahkum kalıyor şeker hastaları?
Hı hı. Şimdi o kolayımıza gidiyor. Yani şey yapıyoruz, ya gittim işte benim artık bir yüksek şekerim var.
E, evet. Var.
yüz yirmi altı miligramın üstünde bana bir tanı kondu. E ben de bunu düşürmek için baktım şeker. Bir de bizde şöyle bir algı var. Ha ben insülin de kullanıyorsam ama daha zorlu, daha kötü bir şekerim mi?
Hı hı.
Hayır, gerekli durumlarda evet insülin yönetimi olabiliyor. Ama bu sizin daha kötü bir insülin şeker hastalığı olduğu anlamına gelmiyor. Ama şu var, biz bütün bunlardan, bakın ilaç dışında özellikle tip iki diyabette diyorum ama tip bir diyabette de biz insüline muhtaç olsak da çünkü rezerv yok.
Evet.
Yani sizin beta hücrelerinizden insülin salgılayacak rezerv yok. Ama kullandığınız tip bir diyabette de insülini spor yapmakla, fiziksel aktiviteyle, doğru beslenmekle kullandığınız insülin dozlarını azaltabiliriz. Hmm. Fazla insülin yapıyorum. Bazılarında şu algı var. Aa ne güzel, ben bunu da yiyeyim, A'yı da yiyeyim, B'yi de yiyeyim.
Sonra ba- basayım.
dört ünite fazladan insülin yapayım. Hayır, insülin anabolik, vücutta yağlanmayı, vücutta bir takım olumsuz yan etkileri tetikleyen bir hormondur. Vücudun en ihtiyacını en bazal, en minimumda tutacak şey. Ama şurada bir sinyal verelim. Özel, size özel bazı yeme e, diyetleriyle, karbonhidratlarda yapacağınız kısıtlama ve zaman kısıtlı diyetlerle de tip iki diyabette insülinden kurtulabilirsiniz.
Hmm.
Ya da ilaç sayınızı azaltabilirsiniz. Bunları çok güzel yönetmenin sinyallerini vermeliyiz.
Özen istiyor benim anladığım buradan, değil mi? Bayağı bir özenli bir.
Vallahi özenin ötesinde, yani şu yok.
Özenin ötesinde tabii yok, evet.
Ben bunu da yiyeceğim, arkadaşlarla gideceğim, e şimdi onu mu bulacağım? Kardeşim sen diyabet hastasısın. Biraz da kendine çeki düzen vereceksin.
Olmaya. Olduktan sonra artık yapılmamız gerekenler çok daha fazla ama e, risk faktörlerine şöyle bir bakalım mı L E D'in önüne doğru geçip.
Bakalım. E, ondan önce size bir şey söyleyeyim mesela. Ben sık kan şekeriyle vücudu tanımalarını öğretiyorum. Bugün çok önemli bir mesaj veriyorum. Şimdi ben ne yaptım? Ekmek dilimlerini aldım. Kara buğday, mısır, fasulye, nohut karışıklarını. Çağla Hanım, her biri benim kan şekerimi farklı etkiliyor.
Hmm. O bile ne kadar ince bir detay.
Cips, kara buğday cipsi yaptım. on iki tane yedim.
Evet, ne oldu?
yüz otuz yüz kırklardayken piyasada katkılı bir cips yediğimde iki yüzün üzerinde değerleri gördüm.
Evet.
Bu sizin vücudunuz, dolayısıyla biz P I M yöntemini kullanıyoruz. Bunu pişirme, içerik, miktar.
Nedir hocam? Hmm.
Şimdi onu birazdan açıklayacağım. Biz zannediyoruz ki benim ailemde diyabet var, ben kiloluyum, işte ben o yüzden bir takım kolesterolüm de bozuk, diyabete risk faktörlerine sahibim. Belki de hani hep dedik ya ikinci beyin bağırsak. Benim bağırsak floramda, bakın çok önemli, karaciğere giden sinyalleri F X R gibi, T G R, şimdi bunlar ne diyeceksiniz, boş verin. Bunlar metabolizmada enerjiyi, şekeri düzenleyen bir takım reseptörler. İç organ yağlanmasını, insülin çalışmasını, hatta burada olmayan sadece pankreas değil beyni de buraya koyalım. Beynin açlık tokluk sinyallerini, eğer safra asitlerinizi doğru toksik, zarar verici safra asitlerinden kurtulamıyorsak, bağırsakta oluşan yağ asitleriyle safra asitleri benim metabolizmamı, kan şekerimi, ama beyinle aramızda olan bağırsaktaki bir takım hormonlarla artık yeni diyabet ilaçları G L P bir reseptörlerini tutuyor. Yani artık bir bütün bağırsakları yönetemeden diyabeti yönetemeyiz.
Yönetemiyoruz.
Bakın önemli bir sinyal bu. Ne olur daha sık kan şekerinizi ölçeceksiniz ama doğru beslenme, lifli beslenme ile bağırsaklarınıza bir mikrobiyom diyeti yapacaksınız.
Bağırsaklarımız.
E bunun anlamı hani lifli Akdeniz tipi vejeteryene yakın doğal bir beslenme.
Beslenme. E, diyabetin teşhisine şöyle bakalım, hemen bir sonraki slaytımıza geçelim. E, bir takım kan testlerinden yardım alınıyor.
Hani burada şey diyoruz, biz sekiz on iki saat açlık bir kan şekerinde.
Kan şekeri ölçülüyor.
Eğer siz yüzün üstündeyseniz ha bu sizin bozuk açlık glikozunuz anlamına geliyor.
Evet.
Ama yüz ile yüz yirmi altı arasında şeker yüklemeniz yapılabilir.
Hı hı.
yüz yirmi altının üzerinde kesinlikle ve kesinlikle diyabet hastası. Bu hemoglobin A bir C hani hepimizin bildiği üç aylık. E, eritrosit dediğimiz kırmızı kan e, hücrelerindeki bir reseptörler üzerinden yapılan bir testte bizim üç aylık ortalama kan şekerini. Bunun da değerleri altı buçuğun üstündeyse, altı normalin üst sınırı gibi, ha, o zaman bizim diyabet, e, diyabet teşhisi oluyor, oluyor.
Anladım, oluyor.
Hasta şunu diyor, ha ben bir kere yüz kırka gittim, hemoglobin A bir C'm altı nokta sekizdi, şimdi diyabetten kurtuldum. Yahu diyabet lafını duymak kötü değil ki, ben bunu on iki on üç yıldır duyuyorum. İyi bir diyabet hastası yönetimi yapıyorsanız bakın önemli. Siz zaten sağlıklı beslenip kolesterolü de indiriyorsunuz. Zaten sağlıklı beslenip damar plaklarınızı da azaltıyorsunuz. Zaten sağlıklı beslenip beyne gidecek sinyallerde Alzheimer, demans hani diyoruz ya, o mikropartikül oluşumları, belki de yabancı maddeler bu kadar beyindeki yaşlanmayla gelen hastalıkları da arttırdı. Yani sinyal kontrollü, düzenli bir diyabet hastası bırakın komplikasyonlara sahip olmayı, normal insanın risklerinden oluşabilecek kronik hastalıkları daha da azaltır.
Evet. Daha da azaltabilir.
Ama demin dediğiniz önemli.
Evet.
Ömür boyu bunu yöneteceksiniz.
Yönetebilmesi ve hep böyle devam edecek. İyi yönetebilmek önemli. Yönetemediği takdirde oluşabilecek komplikasyonlar dediniz. Dilerseniz şimdi bir onlara bakalım. Diyabetin komplikasyonları işte böyle.
Şimdi burada çok önemli bir laf var. Çapa'da bizi yetiştiren hoca çok güzel bir şey söylemişti. Diyabet sessiz ısırır. Hiç farkında olmazsınız. Aa, artık benim bacağım sobaya dayandı, kalorifere dayandı, yandı. Artık nöropati gelişmiştir. Yani bir takım göz komplikasyonları maalesef bazı şeyler geriye çevrilemiyor. Dolayısıyla üç büyük organda biz gözlerde, böbreklerde, damarlarda ve sinirlerde komplikasyonlar alıyor. Ama bizim aynı zamanda da mikro dediğimiz uzun dönemde en çok korktuğumuz enfeksiyonlara yatkınlık, inanın geçmeyen aylarca süren bakteri mantar enfeksiyonları. Bir de zinciri şöyle bir çarklar iç içe dönüyor. Siz bir enfeksiyon olduğunuzda bunun için bir antibiyotik alacaksınız. Mantar için antifungal alacaksınız. Nöropati için başka ilaç ama bir tane karaciğeriniz var.
Of of of. Doğru.
O da yağlanıp fazla yükten, evet, toksisite artıyor.
Nasıl dayansın?
Ama en önemli şey de artık hani bizim böbreklerde artık bugün diyalize giren hastaların neredeyse bir bölü üçünü diyabet hastaları oluşturuyor. Mutlaka ve mutlaka sadece bunlar çok güzel bir özet. En fazla risk damar tıkanıkları, kalp krizi, kalpte her türlü kas hastalıkları da dahil, ritim bozuklukları da dahil, gözde çok ciddi artık bir noktadan sonra geriye dönüşemez, sizi diyalize sokacak böbrek yetersizliği, çok ciddi yaşam kalitesini azaltan, yürümenizi engelleyen el ve ayaklarda, vücutta sinir hasarlarıyla giden komplikasyonlar. Günlük ağzımız, sindirim ağız yoluyla başlıyor değil mi? Geçmeyen diş eti iltihapları, ağız içi yaraları, dilde enfeksiyonlar, dilde mantar enfeksiyonları, ee, en önemlisi de dişi koruyan katmanlarda kayıplar, e, dolayısıyla erken yaşta kayıplarla protez olmanızda, implant yaptırmanızda diğer hastalara göre eğer bunu iyi kontrol edemiyorsanız enfeksiyon ve apse açısından riskli.
Daha fazla risk.
Hani artık kaplamalar, çıkan dişlerle. Yani şöyle düşünüyorum ben, bir şey kötüye gittikçe peşini bırakmıyor.
Bırakmıyor değil mi?
Hani düşenin dostu olmaz gibi o ekleniyor, bu ekleniyor.
Evet evet değil mi? Bir de o, bir o vuruyor, bir daha öbürü vuruyor gibi oluyor.
Ve inanın daha kötü sonuçlar çok daha erken geliyor.
Anladım. Peki devam edelim bir sonraki slaytımızla. Ee, şöyle bakalım diyabet nedir diye. Farklı bir açıklamayla.
Biz e, diyabette, bu çok güzel bir laf dedim ya yönetimde, karbonhidratları doğru kullanmak. Yani çok eski tarihe kadar bile hala beş altı dilim ekmek yenmesi, karbonhidratların günlük total öğünün yüzde elli beşini oluşturması deniyordu. Ne olur diyabet hastaları bugün en önemli masa, mesajlardan artık yüzde kırk kırk beş seviyesindeki düşük karbonhidratlı diyetler, siz güzel bir laf ettiniz, biz sadece diyabeti değil, diyabet artı vücuttaki iltihabı azaltıp sizin kanserden de korunmanız, romatizma, diğer antijenik yüklerden de e, kurtulmanız için düşük karbonhidratlı diyetleri tercih ediyoruz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.